Selam canlar, videolarımı tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Belarus'tan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum sevgili canlar. Bu videomuzun konusu, sevgili arkadaşlar, bu videomuzun konusu Minsk'te kaldığım hostelden görüntüler. Öyle söyleyelim artık. Mustafa Sürek kardeşiniz sürekli burayı tercih ediyor. Seviyorum burayı. Mekanı, ortamı, resepsiyonda çalışan kızları, ortama alıştım, seviyorum. Selam kelam muhabbet ediyoruz. Bir de istediğim zaman istediğim yatağı veriyorlar bana. Sevgili canlar, şimdi burası, burası benim kaldığım hostelin e, ders çalışma salonu arkadaşlar. Burada çoğunlukla öğrenci arkadaşlar kalıyor. Şu anda böyle bağıra bağıra konuşma bakmayın. Aslında gürültü yapmak yasak. Gürültü yapmak yasak. Gündüz vakti olduğu için çok fazla arkadaş, çok fazla misafir, öğrenci yok. Ama akşam olduğunda buralar ağzına kadar full dolu arkadaşlar. Bu gördüğünüz yataklar var ya, kanepeler. Böyle herkes oturuyor buraya. Kucaklarına laptopunu, bilgisayarını alan sabaha kadar ders çalışıyor burada. Dolayısıyla arkadaşlar burası çok gürültüye müsait bir yer değil. Her renkten, her ırktan, <laughs> her kavimden arkadaş görebilirsiniz. Burası kavimler göçü gibi. Vallahi bak. Bak adam güzel restore etmiş ya, rengarenk. Bunlardan bizim köyde çoktu eskiden. Eskiden su içerdik testiden. Her şey şimdi moda oldu. Piyanomuz var. Ya ben bu odayı çok seviyorum. Bak kimse olmadığı zaman bu odayı ben kullanıyorum sadece. Sadece derken zaten gündüz kimse yok. Şimdi gidiyoruz nereye? Lobiye. Lobiden sonra resepsiyon, sonra odalar gezdireceğim. Ya burada bir annesiyle kız oturmuşlar. Muhabbet ediyorlar. İçeriler kalabalık biraz. Piyanonun sağına soluna buraya gelen konukların, misafirlerin hatıra fotoğraflarını koymuşlar, çekilmişler. Ben de çekindim. Oraya da koyacaklar. Bakalım. Çünkü sürekli geliyorum ben buraya. Her yere yakın arkadaşlar. Burası yürüme mesafesinde her yere yakın. on beş yirmi dakikada Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na varırsınız. yirmi yirmi beş dakikada Poyraz yoksa tren istasyonuna kadar yürüyebilirsiniz. Taksi tutsan on beş ruble, gerek yok. Şimdi burası kaldığım hostelin lobi, e, lobisi. Fazla kalmak istemiyorum çünkü müzikten dolayı telif yiyorum arkadaşlar. Burayı birazcık değiştirmişler. Benim geldiğim zamanlar iki sene önce burada kanepeleri vardı. Burada oturup diğer tarafta oturmuyorduk. Burayı biraz ücretli yapmışlar. Bar yani burası. Burası kaldığım hostelin barı, lobisi değil arkadaşlar. Düzeltiyorum. Evet. Müzik olduğu için karşıya geçiyorum. Orada kız var. Yiyecek içecek her şey ücretli dediğim gibi. Şimdi resepsiyon bölümü burası. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarımız burada kendilerine işlemler yapıyorlar. Bakın burada güzel güzel toplarımız var. Bunlar bunlar. Nasıl kaykay eskimiş buraya takmış. Bunlar var.
Bu Çinli arkadaş. Mama. Selam çek. Alo. Çinlileri sevmiyorum zaten. Gıcık kapıyorum size. Tamam. Urumçi'ye selam. Yavşaklar. Afrika Afrika fazla açılmayın bak sikerim dalağınızı. Sevgili canlar. Burası da hostelin. <laughs> Bu var ya bu çakalın teki ha. Benden kaçmaz. Çinli. Bu çayları istediğiniz kadar tüketebilirsiniz arkadaşlar. Tabii benim gibi <laughs> çok çayı seviyorsanız günlük on beş yirmi bardak içersiniz. Dışarı çıkalım sonra içeriden devam ederiz. Yavşak Çinli bana bakıp bakıp gülüyor sabahtan beri. Sır. Zaten gıcık kapıyorum size. Hoppa. Hostelimizin dışından görüntü bu şekilde. Hava güzel olduğu zaman buraları arkadaşlar yayılıyorlar. Dediğim gibi gündüz vakti kimse yok. Bir de hava birazcık serin. Herkes içeride sağda solda takılıyor. Şimdi içeri giriyoruz. Görüntü yasak. Dediğim gibi buradaki çayları ücretsiz tüketebilirsiniz. Bu alanı da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer taraf bar, yeme içme, orada her şey ücretli. Burada <laughs> beleş. Şimdi ben şuraya yayıldım. Bakın. Şu masa, şu masa Mustafa Sürek masası. Şu ikili kanepe benim. Masa, kimseye buraya oturtmuyorum arkadaşlar. Çünkü artık yayılmacı politika izlediğimiz için böyle yayıla yayıla oturuyorum orada saatlerce. Ne almışım bakayım ya, karnım aç zaten. Bir tane kruvasan. beş ruble ha, elli T L ona göre. Bunlar da cips. Ivır zıvır. Çayla iyi gidiyor biliyor musunuz? Vallahi bak. Bu köşe Mustafa Sürek köşesi. <laughs> Belarus haritası. Ulan bütün ülkeyi gezdim ha. Ulan Belaruslular. Bunlara soruyorum şimdi. Şuraya gittim mi yok. Buraya gittim mi yok. Çoğu Gomel'e gitmemiş. Grodno'yu bilmiyor. Ben kızlarla konuşuyorum. O boy aman tanrım diyor. Biz gitmedik be oralara falan. Güzel ülkeler baksana. Ambiyansı seviyorum ya. Adamlar güzel yapmışlar abi. Şu tavana mavana baksana. Bak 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 bak. Her şey birbiriyle uyumlu. Bu tezgahın arkasında hediyelik eşyalar var. Onları ücret mukabilinde alabilirsiniz. Emekli olunca böyle bir yer işleteceğim ben. Vallahi bak kafaya koydum ha. Burayı işleten arkadaşların, yani buradaki personellerin fotoğraflarını görüyorsunuz. İki sene önceki arkadaşların çoğu yok burada. Bu kızlar yeni arkadaşlar. Patron eski, kızlar yeni. Neyse şimdi yukarı çıkalım. Fazla selame kelime gerek yok. Ne haber lan? Evet, buradan şimdi yukarı çıkıyoruz. Abi şuradan bir geçelim de. Sizin işiniz uzun. Benim işim önemli abi. Burada önemli olan benim işimin görünmesi, sizin değil. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sol taraf Öğrencilerin kullandığı salon. Ben kendi odama göstereceğim şimdi sizlere. Diğer katlarda müsaitse çıkarız. Kızlar mızlar böyle salonların kenarlarına oturmuşlar, merdivenlerin kenarlarına. Fazla da gürültü yapmak istemiyorum. Bakın burası pencerenin kenarına hemen tak tak iki yastık koymuş. Kızlar oraya kucak kucağa, kızlar kucak kucağa oturuyor. Lezbiyen amına koyayım bunların çoğu. Şimdi şöyle bir gidelim. Lan, lan. Sessiz ol. Başlatma çarkına. Burada arkadaşlar öğrenciler akşamları ders çalışıyor. Sessiz oluyoruz. Burada arkadaşlar ders çalışıyor. Öğrenci çocuklar. Bu salonda karşılıklı üç dört tane oda var. Hemen koridorun sağında tuvalet, banyo, solunda çoklu tuvalet var. Hazır temizlenmişken göstereyim. Eski videolarımda görmüşsünüzdür. Şöyle. Güzel kokuyor ya. Pisuvarları kaldırmışlar. Tek pisuvar var. Ayakta işemek için <laughs> pek uygun değil arkadaşlar. Öyle dikkat ediyoruz. İki tuvalet, iki banyo. Görüyorsunuz. Ya bu tuvalet, bu banyo demeye gerek yok zaten. Yazılardan anlaşılıyor. Tuvalet, banyo videolarını sevmiyorum zaten. Gerek yok. Bak şuradan benim odaya çıkalım. Ah, evet. Tamam. Oğlum o kadar anlatıyoruz. Işık da yanmazsa madara oluruz ha. Şimdi bu bina eski bir bina. Sovyetlerden kalma. Burayı otel haline dönüştürürken tadilat dönemine geçirdikleri zamanı fotoğraflamışlar arkadaşlar. Şimdi odaya giriyoruz. Odada kimse yoktur umarım. Şşt, lan. Kimse yok. <laughs> Şansıma. İki saattir aşağıdayım, çay içiyorum. Kimse yok şansıma. Evet, rahat rahat burada konuşabiliriz. Şimdi burası zurnanın zırt dediği yer. Yeni ve eski takipçi arkadaşlardan oldukça fazla soru var, istek var. Böyle geniş geniş detaylı detaylı anlatıyorsunuz ama ben gezmekten fırsat bulamadığım için çok detaya da girmek istemiyorum. Çektiğim videoların, aslında gezdiğim yerlerin bir kısmını sizlere video olarak aktarabiliyorum. Çok yere gidiyorum arkadaşlar. Bu işleri ben amatör olarak yapıyorum. Başta söyleyeyim. Neyse. Artık elimden geldiğince anlatıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. beğenirsiniz. Sevgili canlar, burası iki ranza, iki burada dört, iki de karşıda altı. Benim oda altı kişilik. sekiz kişilik odalar da var. Konuşamadık. sekiz kişilik odalar da var. Fiyatlar değişiyor. Yani üç ruble, beş ruble, on ruble. Fiyatlar değişiyor. Şimdi ben alt katta kalıyorum. Dediğim gibi buranın eski müdavimlerinden olduğum için bana üst kat vermişlerdi diğer odalardan. Dedim alt katı bana ver. Başlatma çarkına. Dedi hemen arkadaş.
Igor buraya yönlendirdi beni. Ne var ne yok göstereyim. Yani bu konuşmadan sonra sizlere yakın çekim, uzak çekim göstereceğim tekrar nerede ne var. Çok iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, burada bir tepe lambası. İki tane prizimiz. Bir taraftan da mesaj geliyor ekrana. Bu cepler arkadaşlar, bakın ben işte diş fırçası, diş macunu, buralara pasaport, kimlik ama yatarken tabii. Normalde yanımızda gezdiriyoruz pasaportumuzu, kimliğimizi. Ben pasaportu yastığın altına koymuşum çünkü yıpranmasını istemiyorum. Pencerenin kenarına şöyle yapalım. Böyle amatör video olur mu amına koyayım. Kendimce işte koymuşum malzemelerimi çünkü dolap yok arkadaşlar. Dolap olmadığı için de böyle böyle işte kendinizi idare ediyorsunuz. Oh mis. Oturması yatması çok güzel oluyor. Yataklar, çarşaflar falan da gayet güzel, muntazam, temiz, ortopedik. Niye böyle anlatıyorum detaylı detaylı? Ya buraya gelmeyi düşünen veya yurt dışına gitmeyi isteyen arkadaşlarımız var. Yani giden olur, gidemeyen olur. Fakat en çok merak ettikleri hosteller nasıl, oteller nasıl, kiralık evler, odalar nasıl? Yani öyle ben de çok merak ediyorum gittiğim yerlerde. Her yerini inceliyorum böyle, sizlerle de paylaşıyorum. İşte o da bu. Sunta, üst taraf yatak ranza. Adam sağlam yapmış. Ya turizm memleketi olduğu için paradan kaçmıyorlar. Bir defa ya mahsus, yani benim kafa mantıktalar. Adam yatırımını yapmış. sekiz on sene kullanır bu yatağı tadilat yapmadan. Güzel çünkü. İşte gömleklerimizi, pantolonlarımızı bu şekilde asarak değerlendiriyoruz. Dediğim gibi elbise dolabı yok. Şunu da göstereyim de. Bunu da Türkiye'den aldım ha gelirken. Akşam bir arkadaşlar randevumuz var. Nereden almışım? Güven Made in Türkiye. Toptan hediyeli eşya. Ben bunu Antalya'dan aldım ya. Antalya, Antalya. Yo bir dakika. Ha, ben bunu Antalya Havalimanı'ndan aldım ya. Doğru doğru. altı nokta elli euro. Baksana abi. Çok hediye aldığım için gelirken karıştırıyorum artık. Tamam tamam. Antalya Havalimanı'ndan aldım. sekiz on tane hediye aldık. O valizin içinde eşyadan çok hediyelik hediyelik eşyamız var. Neyse arkadaşlar, o da bu işte da. Ne anlatayım? İşte o da bu. Yani Belarus'taki hosteller en iyisi, en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. Gecelik kırk ruble veriyorum. Belarus rublesi. İki gece seksen ruble. Ee, havlu ve terlik alırsanız terlik iki buçuk ruble geri iade edemiyorsunuz. Şu anda ayağımda gördüğünüz şu otellerin verdiği uyduruk terlikler var ya, ondan.
Ayağım da yara. Ama havlu alırsanız havluyu aynı şişe depozitosu gibi havluyu geri verdiğiniz zaman size beş rublenizi geri iade ediyorlar. Şu meşhur gömleğimi asmışım buraya. Ya gömlek deyip geçmeyin. Bazen havalar serinlediği zaman yanınıza böyle bir hırkadır, gömlektir ihtiyaç hissediyorsunuz. Ya biz de tişörtle geldik. Artist gibi. İyi ki gömleği getirmişim ya. Bazen tak giyiyorum. Pantolonu da ancak <laughs> oraya da yer bulabildik. Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Biz yazın beyaz giyiyoruz tabii ki. Neyse dostlar, durum bundan ibaret. Dışarı çıkalım biraz daha selam kelam. Çok fazla uzatmaya gerek yok diyorum ama sessiz olalım. Bu video birazcık böyle uzun olsun. Meraklısı arkadaşlar için gelsin. Dediğim gibi burayı eski bir bina, Sovyetlerden kalma. Burayı tamir etmişler, tadilat yapmışlar. Güzel de yapmışlar. Yani bu işlere kafa yoran meraklı arkadaşlar varsa bak buralardan böyle şeyler bilgi edinebilirsin. Adam buraya bir tane yüksekçe masa koymuş. Tamam mı? Bak bunda sandalye. Oturuyorsun. Telefonunuzu şarj edebilirsiniz burada. Bak yukarıda kameralar var, yirmi dört saat açık. Odalar zırh gibi amına koyayım. Vallahi bak. Odalar zırh zırh. Şimdi biri çıkacak, kaçalım. Buradan karşıya geçiyorsunuz. Birinci katta da mutfak var ama küçük tabii ki. Çayınızı, çorbanızı buradan içebilirsiniz. Bakalım kim varmış burada. Alo, ben geldim. Kimse var mı? Yok. Birinci kattaki mutfak burası. Burası benim geldiğimde iki sene önce şu alan spor salonuydu arkadaşlar. Çok da fazla kimse kullanmıyordu. Atıl bir vaziyette duruyordu. Burayı akıl eden vatandaş <laughs> güzel akıl etmiş. Adam işletmeci ya. İşletmeci ruhu var. Bak adam oraya mutfak yapmış. Masa, sandalye, bir buzdolabı, iki tane raf, bir tane ocak. Heh, işini görür. Şu, şurayı bir kapatalım. Oldu mu? Olmadı. Aydınlığa açık, karanlığa kapalıyız biz. Nerenin bayrağı bu bilmiyorum. Her katta böyle tuhaf tuhaf bayraklar var. Fritözümüz burada. Yeni ha, mis. Bardak, çanak var ya, acayip güzel ve çok temiz arkadaşlar. Bak. Aa, buraya oturuyorsun, çayını içiyorsun. Birinci kattakiler burayı kullanıyor. Bakar mısınız ya? Bez bile var ya. Ya böyle detayları seviyorum ya. Böyle mis- gittiğimiz yerlerde bu tür şeyleri insan görmek istiyor. Ya kağıt havlu olacak ya bir havlu olacak, bez olacak. Şimdi bunlardan alacağım ben. Ne yapacağım? Çantaya atacağım sekiz on tane. Bak şeker de var. Ondan sonra bu çakal arkadaşınız, ee, kaşık yok. Çakal. Alıyorum burada sekiz on tane çay şeker. Atıyorum valize. Tren seyahatlerinde çayı beleşe getiriyorum. Alemin akıllısı siz misiniz amına koyayım? Çakallık bizden sorulur.
Gürültü yapmayalım. Burası da birinci katın ikinci bölümü. Bak duvarlara muhtemelen bir şeyler getirecekler. Bunlar yeni kazımışlar. Görüyor musunuz? Veya böyle duracak. Bence böyle duracak ha. Eski yapı, yeni yapı. Nasıl? Düşünsene ya şimdi <laughs> üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bina bu. Şimdi burası da akşam görmüştüm. Kızlar buraya oturmuşlar. Sessiz bir şekilde götlerini dönmüşler böyle kapılara. Tepe lambasını da yakıyorlar burada. Bak ne güzel lan bunlar. Böyle sessiz sessiz ders çalışıyorlar. Laptoplar, bilgisayarlar, kitaplar. Bak burada kitap var. Arapça olduğuna bakmayın. Hemen aklınıza Suriye Muriye gelmesin. Burada Afrika'da çok öğrenci var arkadaşlar. Yani Arapça kelime görünce aklınıza Suriyeliler geliyor. Gıcık kaptığımız için. Suriyelilerle alakası yok. Meraklılar için gösteriyorum. Bunun hepsi Arapça Arapça bir şeyler. Güzel güzel. Sessiz bu arada. Saatimiz de burada işliyor. Tuvaleti banyoyu gösterdik zaten. Evet arkadaşlar, ortam gördüğünüz gibi. Durum bundan ibaret sevgili dostlar, durum bundan ibaret. Buradan tekrar lobi bölgesine iniyoruz. Şu müziği çalmayın da telif yemeyelim ya. Sanki ben kendi isteğimle müzik yüklüyorum kanala, aman yapayım. Ondan sonra videolar yayınlanmıyor YouTube'da. Böyle gidiyorum. Şimdi çayımı alacağım, oturacağım. Poğaçamı simidi yiyeceğim. Ondan sonra da cumhuriyet. Ses oldu. Bak yine burada bu Çinli yavşak ya. Bu Çinli yavşak yine burada ya. Sikeceğim belasını ya. Yavşak. Çinlilere gıcık yapıyorum abi. Buradan Urumçi'ye selamlar olsun. Neyse arkadaşlar, ben oturayım. İşime gücüme bakayım ya. Biz de insanız değil mi artık? Bir çay vakti geldi. Sevgili canlar, bir çay vakti geldi sanırım. Beni izlediğiniz ve bana katlandığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Belarus'ta Minsk'te durum bundan ibaret arkadaşlar. Gittiğim, gördüğüm yerleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Amatör videolara devam ediyoruz. Ben profesyonelce bu videoları hazırlamıyorum. Biliyorsunuz vakit buldukça kanala video atıyorum. Benim amacım, maksadım gezmek. Oğlum bak, o kızlar sana vermez. Yavşaklık etme. Tamam mı? O kızlar sana vermez. Tuhaf ya, İngilizce de konuşuyor ha ipneler. Sizin ne işiniz var Afrika'da Afrika'da? Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Belarus'tan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.